Merhaba arkadaşlar. Çalmış olduğum bu eser Teke yöresine ait Dirmilcik'ten Gider Yaylanın Yolu idi. Çaldığım eserden de tahmin edebileceğiniz gibi bu dersimizde teke tavrının uygulamasını öğreneceğiz. Bu tavrın en önemli özelliği sonraki aksayan üçlü ritim kalıbındaki mızrabın alttan başlamasıdır. İlk olarak yörenin mızrap vuruş şekillerine bakalım. Arkadaşlar, bu yöremizdeki eserlerin birçoğu dokuz sekizlik ve dokuz on altılık ölçüyle yazılmıştır. Tavrın uygulandığı nota kümesi son üç mızrap vuruşuna denk gelmektedir. Ölçüyü genel olarak incelediğimizde mızrap vuruşlarının ritimsel okunuşunun üst, alt, üst, alt, üst, alt şeklinde olduğunu görürüz. Bu mızrap vuruşunu yöreye ait her türküye uygulayabiliriz. Evet arkadaşlar, yöremizin mızrap vuruş yönünü öğrendikten sonra şimdi küçük parçamıza geçelim. Çalacağımız eser Pazarda Bal Var. Bu eserimiz kına gecelerinde okunan bir gelin çıkarma havasıdır ve Fethiye yöresine aittir. Şimdi eserimize geçelim. Bu eserimiz dokuz on altılık olarak yazılmıştır. Donanımında ise si bemol iki ses değiştirici kullanılmıştır. Eserin solfejini yapıp basit halini çaldıktan sonra süsleme ve çarpma tekniklerini uygulayabilir ve geliştirebilirsiniz. Şimdi eserimizin solfejini yapalım ve ardından uygulamasına geçelim. La mi mi la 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 mi mi la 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 re mi mi re do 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 re mi mi re do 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 re do do si la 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 mi mi la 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 mi mi la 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 mi sol mi mi la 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 sol mi mi la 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 mi mi la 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 la.
La mi mi la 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 mi mi la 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 re mi mi re do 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 re mi mi re do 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 re do do si la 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 mi mi la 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 mi mi la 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 mi sol mi mi la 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 sol mi mi la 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 mi mi la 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 la. Şimdi eserimizi çalalım. Evet arkadaşlar, Teke yöresinin karakteristik eserlerinden biri olan bu türkümüzü bir kez daha çalıp yeni türkümüze geçelim. Sıradaki eserimiz Teke yöresi mızrabını ve müziğini ifade eden nitelikte yazılmış Teke Zortlatması isimli eserdir. Bu çalışmamız da dokuz on altılık olarak yazılmıştır. Şimdi eserimizin solfejini yapalım ve ardından uygulamasına geçelim. Arkadaşlar, eserimizin genel halini çaldıktan sonra süsleme, çarpma ve kesik çalma gibi teknikleri deneyip geliştirmeye çalışın. Şimdi sizlere eserimizi bu teknikleri kullanmadan çalacağım. Şimdi eseri süsleme, çarpma, kesik çalma gibi teknikleri kullanarak çalacağım. Evet arkadaşlar, bu dersimizde Teke yöresindeki türkülerimizin genel yapısını ve mızrap vuruşlarını öğrendik. Sizlerin de fark ettiği üzere çok eğlenceli ve hızlı eserlerdi. Tabii bir de süsleme, çarpma, kesik çalma gibi teknikleri fazlasıyla içinde barındırıyordu. Evdeki çalışmalarınızın arasına şimdi bir de yöresel mızrap çalımları eklenmeye başladı. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.